Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda iki tane olasılık sorusu çözeceğiz. Çok güzel sorular. Birinci sorumuzu hemen okuyalım. X, Y, Z doğal sayıları x artı y artı z eşittir 9'u sağlıyor. Bu şartı sağlayan tüm x, y, z sıralı üçlüleri birer karta yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kartın üzerinde 0 olmama olasılığı kaçtır? Yani ne demiş oldu arkadaşlar burada? Ben bir tane sıralı üçlü çekeceğim. Bu sıralı üçlünün içinden x, y ve z'den herhangi biri 0 olmasını istiyor. Bu tarz bir soruyla karşılaşınca aklımıza ilk gelmesi gereken şey tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyon neden? Bakın ben x, y, z sayılarının toplamının 9 olmasını istiyorum. Bu durumda şuraya 9 tane 1 yazıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane 1'i 3 gruba ayıracağım. Şöyle rastgele iki yerden böldüm arkadaşlar. Şuradan bir, buradan bir tane çizgi çizdim. Bakın bu ne anlama geldi? Şu anlama geldi. X sayısı 2 oldu. Y sayısı 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Z sayısı da 2 oldu. Ben bu ayraçların yerini değiştirdiğim sürece X, Y ve Z'nin alacağı değerler de değişecek. Birbirinden farklı değerler almaya başlayacak. Bu durumda diyorum ki bunlar kendi arasında nasıl sıralanır? Birler birbiriyle özdeş değil mi? Özdeş. Ayraçlar birbiriyle özdeş değil mi? Evet, onlar da özdeş. Arkadaşlar diyorum ki 9 tane 1 var. 2 tane de ayraç var. Toplamda 11 tane cismim var. Bunlar kendi aralarında sıralanıyorlar. Kaç farklı şekilde sıralanırlar? 11 faktöriyel. Yalnız burada birler kendi arasında özdeş olduğu için 9 faktöriyele, ayraçlar da kendi arasında özdeş olduğu için 2 faktöriyele böldüm. Burası 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel, alttakiyle sadeleştirdim, bölü 2 eşittir 55. Yani ben toplamda arkadaşlar 55 farklı sıralı üçlü yazabiliyorum. Peki ben ne istiyorum? Bu sıralı üçlülerin herhangi birisinde sıfır olmasın. Bu durumda da X, Y ve Z'nin 0 olmasının önüne geçmeye çalışıyorum. Nasıl geçiyorum? Burada 9 tane birim var ya arkadaşlar. O birlerden bir tanesini X'e, bir tanesini Y'ye, bir tanesini de Z'ye veriyorum. Bunların en az 1 olmasını sağlıyorum. Geriye kaç tane birim kaldı? 6 tane. 6 tane birim, 2 tane de ayracım var. 6 artı 2'den 8 faktöriyel. Şimdi bakın istenen duruma geçmiş durumdayım. 8 faktöriyel. 6 tane 1 6 faktöriyel diye, 2 ayraç da 2 faktöriyel diye sıralandı. 8 çarpı 7, 6 faktöriyeller gitti. Bölü 2'den 2'ye böldüm 4, 4 kere 7'nin 28. Bu da benim istediğim durum, bunların sıfırdan farklı olması. Toplam durumum neydi? 55. İstenen durumum ne? 28. Cevabımız 28 bölü 55 olacak. Sıradaki soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Soru 2'de de diyor ki 10 gözlü bir dolabın 3 gözüne birer tane AYT Master kitabı konuluyor. Zeland dolabın gözlerini rastgele açarak kitapları bulmaya çalışıyor. Açtığı dolabı bir daha açmamak üzere 5. dolabı açtığında 3. kitabı bulma olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar soruyu okuduktan sonra şöyle bir çizgi çizeyim, üstteki sorumuzla karışmasın. Soruyu okuduktan sonra neye dikkat etmemiz lazım? 3 tane AYT Master kitabı. Kitapların birbirinden farklı bir özelliğinden bahsetmiş mi? Hayır. O zaman 3 tane kitabın ne olması lazım? Özdeş olması lazım. 3 kitap özdeştir. Özdeşlik olduğuna göre bunların yerleştirilme meselesinde yine tekrarlı permütasyon söz konusu. Peki 3 tane kitabı nereye yerleştireceğim? 10 gözlü bir dolabın gözlerine yerleştireceğim. Yani birinci kitap için 10, ikinci kitap için 9, üçüncü kitap için de 8 tane seçeneğim var. Bu kitaplar özdeş olduğu için 3 faktöriyele bölüyorum. 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 6. Burayı da sadeleştirirsek 3'e böldüm 3, 2'ye böldüm 4, 120 farklı şekilde bu yerleştirmeyi yapabiliyorum. Şimdi gelelim Şu kısma açtığı dolabı bir daha açmayacak. 5. dolabı açtığında 3. kitabı bulmasını istiyor. Bakın 1. dolabı açmış, 2. dolabı açmış, 3. dolabı açmış, 4. dolabı da açmış, 5. dolabı da açmış. 5. dolabı açtığı zaman 3. kitabı bulmuş. 3. kitap 5. dolapta bulunmuşsa 1. ve 2. kitaplar 1. 2. 3. ve 4. dolaptan herhangi ikisinde olacak. Dolap olanlara 1 diyeyim. Ne dolabı yahu? İçinde kitap olan dolaplara 1 diyeyim, tamam mı? Şu 1 olsun, bunda kitap olsun, bunda kitap olsun. O zaman bunda kitap olmayacak, bunda da kitap olmayacak. 5. dolabı işe karıştırıyor muyuz? Hayır, karıştırmıyoruz. Neden? Çünkü zaten onda kitap olduğunu görebiliyorum. Diğer iki kitap bu 4 dolaba kaç farklı şekilde yerleşir? Bakın birler birbiriyle, sıfırlar da birbiriyle özdeş. Buna da dikkat ediyorum. Diyorum ki burada toplamda 4 tane durum var, 4 faktöriyel. 2 tane bir kendi arasında tekrar eder, 2 faktöriyel, 2 tane 0, 2 faktöriyel. 4 faktöriyel 24 bölü 2 çarpı 2'den 4 eşittir 6 durum var. Yine olasılık kısmına geldik. Olasılık kısım tüm durum 120. İstenen durum 6. 6 bölü 120'den de cevabımız ne olacakmış? 1 bölü 20 olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.